Bismillahirrahmanirrahim. El ARABİYYETÜ BEYNE YEDEYK serisinin birinci cildindeyiz. Sayfa 157. Ama önce gelin bir hadis-i şerif var. Bunun manasını verelim. Kâle Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem. Peygamber Efendimiz buyurdular. Et-tesvifu şi'aruş şeytan yulqihi fi kulubil müminin. Et-tesvif, sevfe kelimesi bunun aslı. Tef'il babından tesvif oluyor. Et-tesvif, yarına bırakma, tehir etme. Diğer bir hadis-i şerifte de helekel müsevvifun, yani yarıncılar helak oldu diye bir hadis-i şerif var. Orada da geçiyor. İşi tehir etme, yarına bırakma. Et-tesvifu, işi geciktirme, yarına bıraktırma, erteleme nedir? Şiaru şeytan. Şeytanın şiarıdır. Yulqihi, onu ilka eder, koyar. Nereye? Fi kulubil müminin. Müminlerin kalbine koyar. Evet, yani bugünün işini yarına bırakma sözü de bu hadis-i şeriften geliyor ki devamlı kullandığımız ve bildiğimiz bir şey. Helekel müsevvifun, sevfeciler, yani yarıncılar, yani işini tehir edenler helak olmuştur. Onun için evet bu hadis-i şerifi manasını vermiş olduk. Biz ilimle uğraştığımız için hiçbir şeyi ertelememiz gerekiyor. Bunu da burada hatırlatalım ve devam edelim. Evet. El-vahdetü sabi'atu. 7. ünite. El-kıraetu vel-kitabetu. Okuma ve yazma. Evvelen, öncelikle el-kıraetu okuma. Sil, sen ne yap? Tavsil yap. Yani eşleştirme. Beynel ibareti, cümle ve suratil münasibeti, fotoğraf, uygun fotoğrafla cümleler arasında bir eşleştirme yap. Peki, hemen yapıyoruz. Ahmedu yezheb ilel medrese. Ahmet gider. Yezheb ilel medrese, okula gider. Huve o yezheb bil hafile. Evet, o neyle gider? Otobüsle gider. O zaman hemen işaretliyoruz. Bu şekilde Ahmet burada. Ahmet yezheb ilel medrese bil hafile. Ene talibun fi kulliyeti tıbb fi camiatil Kahireti. Ben tıp fakültesinde öğrenciyim. Hangi üniversite? Kahire Üniversitesi'nde. Evet, ene talibun fi kulliyeti terbiye. Ben eğitim fakültesinde öğrenciyim. Fi camiati Ümmül Kura.
Evet, Ümmül Kura Üniversitesi'nde. Zeynebu tezheb ilel beyt. Zeynep eve gider. Ya o tezheb bis seyyara. Eve neyle gider? Arabayla gider. Evet. Devam edelim. Meta yebde el âmü dirasiyyu. Eğitim yılı, pardon. Haftalık üniversiteye gitme günü veya okula hangi gün başlar? Veya buna iki mana vermiştik. Önce onu hatırlatalım. Ya haftalık okul ne zaman başlıyor ya da günlük okul saati ne zaman başlıyor? Bu şekilde bir önceki videoda bu şekilde mana vermiştik. Şimdi eşleştirme yapalım. Önce ne gördük burada? Yebde. Şimdi soruda fiil muzari var. Cevapta da fiil muzari olacak. Evet. Yebde es-saate es-sabi'ate sabahan. Sabahleyin saat 7'de başlar. Meta yentehi el-âmü dirasiyyu. Evet, burada ne var? Eğitim yılı ne zaman biter? Ne zaman bitiyor? Yentehi var. O zaman burada kaç tane yentehi var? İki tane yentehi var. Bir bu, bir bu. Buna bakalım. Yentehi es-sa'a rabi asran. İkindileyin saat 4'te biter diyor. Ama burada sene, yıldan bahsediliyor. O zaman bu değil. O zaman ne kalıyor? Şu kalıyor. Yentehi fi şehri Ramazan. Ramazan-ı Şerif ayında biter. Peki devam ediyoruz. İlâ eyne tezheb el-an. Şimdi sen nereye gidiyorsun? Ezheb el-an ilel mektebeti. Kütüphaneye gidiyorum. Meta yebde'ul âmud dirasiyyu. Eğitim yılı ne zaman başlıyor? Evet, burada ne var yine? Yebde var. Buradaki yebde'yi kullandık. Başlıyor. Buna Ürdün'de Ammice'de yübelliş diyorlar yebde yerine. Evet, belliş, belliş, sen başla diyorlar. Evet, yebde fil Muharrem. Muharrem ayında başlıyor. Meta yentehil yevmü't dirasiyyu. Evet, meta yentehi. Ne zaman bitiyor? El yevmü't dirasiyyu. Evet, yentehi var. Burada da yentehi var. O zaman ne yapıyoruz? Buraya. Sa'a rabi'a asran. İkindileyin saat 4'te bitiyor. Mâzâ tef'al fil istiraha? Teneffüste, dinlenmede ne yapıyorsun? Ekra kitaben ev sahifeten, kitap veya gazete dinliyorum. Güzel. Tamam. Bu şekilde devam ediyoruz.
İkra el fikrate thumme ecib anil esile. Önce ne yap? Parçayı, paragraf oku, sonra sualleri cevaplandır. Uhti Meryem talibetun fi camiati Dimeşk. Kardeşim, kız kardeşim Meryem Dimeşk Üniversitesi'nde öğrenci. Camiatü Dimeşk fi Suriye. Dimeşk Üniversitesi Suriye'de. Meryem tedrus fi kulliyeti tıp. Tıp fakültesinde okuyor. Ve setekunu tabibe inşallah. İnşallah doktor olacak. Teskunu Meryem, oturuyor Meryem ma'al üsra fi şakka. Ailesiyle beraber bir dairede. Eşşakka ba'idetin anil camiati. Daire üniversiteden uzak. Ve tezhebu ilel camia bil hafile. Ve üniversiteye otobüsle gidiyor. Meryem tedrus fi sabah vel mesa. Meryem sabah ve akşam okuyor. Ve tezheb ilel mektebeti, kütüphaneye, vel muhteberi, nereye gidiyor? Kütüphaneye daha vel muhteberi laboratuvara gidiyor. Şimdi burayı tekrar etmeyelim. Siz videoyu geri alabilirsiniz. Eyne tedrusu Meryem? Meryem nerede okuyor? Hemen bakıyoruz. Fi camiati Dimeşk. Evet. Fi ey kulliye tedrus? Fi kulliyeti tıp. Tamam. Eyne teskunu Meryem? Teskunu Meryem fi şakka ma'al aile. Hel şukka ba'id anil camia? Evet, naam. Ba'idetun anil camia. Keyfe tezhebu ilel camia? Bil hafile. Otobüste gidiyor. Hel tedrus Meryem fi sabah? La. Sabah vel mesa. Hel tezheb Meryem ilel muhteber? Naam. Tezheb Meryem ilel muhteber. Evet, kısaca bu şekilde arkadaşlar. Böyle karışık gibi oldu ama siz videoyu geriden başlayacağınız için böyle tek tek işaretlemeler yapılacağı için o zaman karışık olmaz. Şu an karışık görünüyor. Evet, devam edelim. Et-tedrib er-rabi iqra el-fikrate. Fıkrayı, yani bizim bildiğimiz fıkra değil, paragrafı, parçayı oku. Thümme da alamet sah ev alameti hata. Evet, doğru olanlara doğrudur, yanlış olanlara çarpı işareti koy. Sadiki Ahmet talibun fi camiati Ümmül Kura. Arkadaşım Ahmet Ümmül Kura Üniversitesi'nde öğrenci. Camiat Ümmül Kura fi Mekke. Ümmül Kura Üniversitesi Mekke-i Mükerreme'de.
Ahmet yedrusu fi kulliyeti terbiyeti. Eğitim fakültesinde okuyor. Ve seyekunu müderrisen inşallah. İnşallah müderris olacak. Yeskunu Ahmet fi beyt. Ahmet evde oturuyor. El beyt garibim minel camia. Evde üniversiteye yakın. Ve yezhebu ilel camia bis seyyara. Ve üniversiteye arabayla gidiyor. Ahmet yusallil fecre vel işa fi mescidil haram. Ne güzel. Ahmet sabah ve yatsı namazını Mescid-i Haram'da kılıyor. Ahmet müderrisun fi camiatil ümmül kura. Evet, şimdi sorulara geçti arkadaşlar. Buraya kadar tamam çünkü ne yaptı? Vaktimiz bitmek üzere. Bir sonraki videoda buradan devam edeceğiz inşallah. Sayfa 158'i ne yapmış olduk? İşlemiş olduk. Tekrar görüşmek üzere. Selametle kalınız.